Evet, gazete turumuzu noktalıyoruz. Hemen bir Skype bağlantısı daha yapalım. Şimdi Hüseyin Özkök'le ve ilk olarak tabii ki temsilcilerimizin maçlarını ve ardından da Avrupa ve dünyada diğer spor gelişmelerini konuşalım. Hüseyin Özkök, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ezgi, iyi sabahlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Hemen dünkü maçlarla başlayalım isterseniz. Ülke puanı açısından yine güzel bir e, haftayı geride bırakıyoruz.
Evet.
Bir puan daha yükseldik. Şimdi detaylarını sizden tabii ki rica edeceğim. E, ama isterseniz şöyle e, dört maçı da hızlı hızlı kısaca bir değerlendirerek ülke puanını da e, konuşarak temsilcilerimizi bir e, yorumlayalım.
Vallahi Ezgi, uzun zamandır hasret kaldığımız bir akşam geçirdik. üç galibiyet bir beraberlikle hakikaten e, çok başarılı bir akşamdı. Fenerbahçe kazanabilirdi de ve dörtte dört de yapabilirdik dün akşam. Olsun, sağlık olsun. Yine de çok başarılı bir akşamdı. Fenerbahçe son anda da olsa e, bir puanı almayı başardı ki e, maçın genelinde Fenerbahçe daha iyi tarafta, daha iyi futbol oynayan takımdı. Ama işte e, bir takım hatalardan dolayı yenen iki gol var üst üste çok kısa aralıklarla. E, ne yazık ki onlar olmasa belki Fenerbahçe maçın sonunu çok daha rahat şekilde getirip e, üç puanı alabilirdi. Ben Fenerbahçe'yi açıkçası beğendim. Bir de Jorge Jesus'un e, çok da verimli oynamayan İrfan Can Kahveci'yi oyunda tutma nedeni e, anlaşılmış oldu. <laughs> Neden? Hakikaten İrfan e, çok yetenekli, iyi bir ve kaliteli bir futbolcu ve beklenmedik bir anda attığı e, şutla nefis bir gol kaydetti ve e, Fenerbahçe'ye ivme kazandırdı o golüyle. Daha sonra da gelen penaltıyla da e, temsilcimiz bir puan aldı. Hatta dün akşam Avrupa Ligi'nin en güzel dört golünden e, biri seçilmiş ve Avrupa Ligi hesabı da onu Twitter'dan e, hangisi daha güzel diye dört golle birlikte paylaşmış. E, diğer temsilcilerimizden Başakşehir, e, biliyorsun hep söylemiştim, Başakşehir e, elenme ihtimali olan tek takımımızdı elemelerde. Kalması çok önemli konferans liginde gruplara, çünkü üstünde bir kadrosu var e, demiştim ve Başakşehir bunu son iki maçta da gösterdi ve Fiorentina gibi İtalya'nın önemli bir temsilcisini üç sıfırla geçerek iki maçta toplam yedi gol ve gol yemeden altı puana ulaştı. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor Başakşehir'de. Onların da ülke puanına daha fazla katkı yapacağını düşünüyorum. Başakşehir ve Fenerbahçe'nin gruplara gruplardan lider olarak çıkma ihtimallerinin yüksek olduğunu söylemiştim. Şimdi Trabzonspor ve Sivasspor'da dün akşam aldıkları galibiyetlerle en azından ilk ikiye girebileceklerini çok net şekilde gösterdiler. Umarım iki ekibimiz de bu şekilde devam ederler. Dün akşam çok başarılı işler yaptılar bence maçlarda ve hak edilmiş birer e, galibiyet aldılar temsilcilerimiz. Bu bağlamda da ülke puanına e, yedi puanlık e, toplamda bir katkı yapıp bunun beşe bölümüyle bir nokta dört yüz puanlık bir ülke puanı katkısı da sağlamış oldular temsilcilerimiz ve Türkiye böylece on dokuzuncu sıraya yükseldi. Bir sıra ileriye gitti.
Evet, tabii ki bütün e, temsilcilerimizi tebrik ederim, teşekkür de ederim. Uzun süredir e, ne yazık ki görmediğimiz ama artık görmeye de devam etmeyi arzuladığımız bir tablodan e, bahsediyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah.
Şimdi isterseniz e, gündemimizdeki diğer maddelerle devam edelim. Neredeyse bir haftadır e, konuşmaya çalıştığımız ama <laughs> konuşamadığımız bazı konular var.
Evet.
E, gündemdeki yoğunluk nedeniyle e, futbolun özellikle yıldız isimleri, efsane isimleri Lahm, Khedira ve Gentner'le ilgili e, bir gelişme var. E, onu isterseniz sizden artık dinleyelim.
Tabii bu, bu konular aslında genel konular olduğu için hani böyle hemen zamanında konuşulması gereken konular değil. O yüzden e, çok da problem değil konuşamamamız. E, şimdi söyleyelim. Senin söylediğin gibi bu üç oyuncu ile ilgili Stuttgart'ta bir gelişme yaşandı. Bunlar Stuttgart'ın hepsi eski futbolcuları. Philipp Lahm biliyorsun bir dönem Stuttgart'ta oynamıştı. Khedira kariyerinin başlangıcı Stuttgart e, ve Christian Gentner uzun yıllar forma giydi Stuttgart'ta. Şimdi Khedira ve Lahm Stuttgart'ın C E O'sunun e, danışmanı oldular ve bundan sonra Stuttgart'a hizmet edecekler ve e, C E O'ya danışmanlık yapacaklar. Dünya futbolunun en tecrübeli e, isimlerinden iki tanesi e, Khedira ve Lahm dev takımlarda forma giydiler. E, Khedira İspanya'da Real Madrid'de yıllarca e, forma giydi. Alman milli takımında e, birlikte top koşturdular. Christian Gentner de e, Stuttgart'ın önemli oyuncularından biriydi. Gentner de e, futbolun başına geçti ve futboldaki e, bütün yapılanmanın direktörü oldu. Ve hep konuşuyoruz bunu. Futboldan gelen insanların futbolu yönetmesi, futbolda kulüplerde söz sahibi olmasını, işte Stuttgart'ta bunun bir örneğini göstererek üç önemli eski oyuncuyu göreve getirdi. Bakalım Stuttgart'ta bu değişiklik, e, bu görevlendirmeler yeni bir ivme kazandırıp e, daha ileriye gitmelerini sağlayacak mı? Onu zamanla göreceğiz tabii ki.
Peki, e, şimdi Kruse ile ilgili, Max Kruse ile ilgili bir haber var. Kadro dışı kaldığına dair. Neden kadro dışı kaldığını da e, isterseniz izleyicilerimize açıklayalım.
Evet. Şimdi o gerçekten sürpriz bir karar oldu. Wolfsburg'un yeni teknik direktörü Niko Kovac transferin e, bitiminden hemen sonra oynanan karşılaşmanın ardından e, Max Kruse'nin e, kadro dışı kaldığını ve artık bundan sonra kadroda olmayacağını e, söyledi. E, dolayısıyla bu enteresan bir gelişme oldu. Max Kruse ki geçen sene Union Berlin'den devre arasında eski takımı Wolfsburg'a transfer olmuştu. Fakat e, Niko Kovac böyle bir açıklama yaptı ve bu açıklamasında aidiyet, konsantrasyon ve odaklanma görmediğini kendisinde söyledi. Bu sözler üzerine Kruse de bir açıklama yaparak tamam saygı duyuyorum beni kadro dışı bırakmasına ama bu söylediği sözler aidiyet, konsantrasyon ve odaklanma ben hangi takımda oynamış olursam olayım geçmişte hepsinde vardı. Bunu asla kabul etmem gibi bir açıklama yaptı.
E, Wolfsburg iyi gitmiyor. Niko Kovac tabii ki acaba bütün sezon takımın başında kalacak mı? Bunu bilmiyoruz. Gelişmeler bunu gösterecek ama şu an için Max Kruse'nin devre arasında Wolfsburg'dan tekrar ayrılıp başka bir takıma gitmesi bekleniyor Ezgi.
Peki, e, bunun dışında sizin gündeminizde bugün hangi maddeler var acaba, onu da hemen sorayım.
Şimdi iki tane madde var. Hemen onları da söyleyeyim. Biliyorsun UEFA şimdi bu Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde ve Konferans Ligi'nde üç ülkede statlarda ayakta seyirci alınmasına onay vermişti test amacıyla. Fakat geçtiğimiz günlerde yapılan bir açıklamayla Euro iki bin yirmi dörtte kesinlikle ayakta seyirci alınmayacağı ve tamamen koltuk düzeninde seyircilerin maçı seyirci, seyredeceği açıklandı. Bunun nedeni de bu test sonuçlanacak bu yılın sonunda, iki bin yirmi üçün sonunda UEFA ondan sonra bir e, toplantı yapacak, denemeler yapacak filan. E, çok geç olacağı için UEFA böyle bir karar aldı ve bilet satışında e, büyük e, engellemelere neden olabileceği için e, tamamen koltuk düzeninde Euro iki bin yirmi dördün oynanmasına karar verildi. Bu açıklandı. Bir de hatırlarsın seninle de konuşmuştuk. E, Brezilya e, Dünya Kupası Güney Amerika elemelerinde Ekvador'un e, Kolombiyalı futbolcu kendi milli takımında oynattığı e, iddia edilmişti. E, Byron Castillo isminde oyuncu. sekiz maça çıkmıştı bu oyuncu. Şimdi yeni bir kanıt ortaya çıktığı söylendi ve e, bir tanık dinlendi dün FIFA tarafından ve FIFA şimdi bugün bir açıklama yapabilir ve e, Ekvador'u ilk dörde girip ve Dünya Kupası'na doğrudan katılma hakkını elde etmiş olmasına rağmen e, ihraç edebilir. Fakat orada durum karma karışık olacak. Çünkü beşinci sırada, yani playoff oynayıp Avustralya'ya elenen Peru'nun durumu ne olacak? E, Kolombiya altıncı sırada tamamlamıştı. Onlar mı yükselecek? Şili, e, bu iddiaları öne süren Şili yedinci sırada tamamlamıştı. Onlar e, hükmen galip gelince toplamda beş puan kaybetmişlerdi Ekvador'a. Onlar mı ön plana çıkacak? Bu karma karışık bir durum ortaya çıkardı e, bu süreç. Şimdi FIFA'dan gelecek bekliyor ve artık bugün e, ben de takip edeceğim. Bir dahaki e, görüşmemizde inşallah e, bunu da açıklarız izleyicilerimize.
Peki, şimdi futbolu bu şekilde noktalamış olalım. Onun dışında tenisten, e, tenisten bir son dakika, e, çok da önemli bir e, haber, bir gelişme.
Evet.
Roger Federer tenisin efsane isimlerinden biri. E, hatta ilk ikisi arasında diyelim, bilmiyorum Nadal'cı mısınız, Federer'ci misiniz ama e, ilki diyemedim niyeyse.
Yok, Federer'ci.
<laughs> O zaman sizin için ilkidir. E, Federer tenisi bırakacağını, kariyerini noktalayacağını açıkladı Laver Cup'ın ardından. E, bu arada hem en büyük rakibi hem de aslında e, rekabetin bize nasıl olması gerektiğini gösteren rakibi aslında Nadal da çok güzel bir şekilde veda etti. E, Federer'e çok güzel bir paylaşım yaptı. E, bir devir kapanıyor aslında. O yüzden bu konuyla ilgili de e, görüşlerinizi almak isterim.
Yani ben tabii ki tenis uzmanı bir spor yorumcusu değilim ama tenis seyretmeyi özellikle böyle büyük Grand Slam'lerde çok severim. Ee, hele böyle yarı final ve final karşılaşmalarında oturup ekran başına izlerim. Ee, Roger Federer de tabii ki defalarca bu bağlamda hani yarı finallerde, finallerde oynamış ve kazanmış bir e, tenisçi olarak izlemişliğim var tabii ki. Çok beğendiğim ve kişilik olarak da hakikaten çok takdir ettiğim bir insan. Hatırlarsın kısa bir süre önce, yıllar önce buluştuğu bir çocuğa bir sürpriz yapmıştı. Yani bu kadar e, da iyi niyetli, böyle insanlara karşı hoşgörülü, hiçbir zaman böyle e, burnu havada olmayan e, bir sporcuydu. Üst düzey bir sporcuydu ve rakiplerinde büyük saygı duyduğu e, bir oyuncuydu. Mesela Williams kardeşler de sanırım açıklama yapmışlar. Serena veya e, Venus hangisi e, hatırlamıyorum şu anda ama e, onlar da kadın tenisçi olmalarına rağmen e, Federer'i takdir ederek açıklama yapmışlar. E, dolayısıyla e, böyle bir sporcunun sahneden e, gitmesi tabii ki üzücü ama mutlaka tenis dünyasının içinde kalacaktır diye düşünüyorum e, Roger Federer. En azından televizyonda yorumcu olarak görebiliriz kendisini belki. Veyahut da işte e, birisinin e, koçluğunu yapabilir. Ama işte bu gülen yüz, şu anda ekranlarda gördüğümüz gülen yüz artık tenis kortlarında ne yazık ki olmayacak. E, yapacak da başka bir şey yok. Yaş ilerliyor. Sporcular belli bir yaşa geldikten sonra da sporu bırakmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Hayatın gerçeği Ezgi.
Ne yazık ki öyle. Peki Hüseyin Özkök, çok teşekkürler yorumlarınız için, değerlendirmeleriniz için. Güzel bir hafta sonu diliyorum size.
Aynı şekilde iyi günler, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Ziraat Türkiye Kupası'nda birinci turu geride bıraktık biliyorsunuz. Gelin o maçların özetleriyle bu bölümü noktalayalım. Saat başında da yeniden görüşelim.